Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bybit borsasının düzenlemiş olduğu şahane bir etkinlikten bahsedeceğiz.
Etkinliğimize geçmeden önce sizlere hızlı bir şekilde biraz Bybit borsasından bahsetmek istiyorum. Bybit iki bin on sekiz yılında kurulmuş, dünya genelinde milyonlarca kullanıcıya hizmet veren, hızlı büyüyen ve kullanıcı odaklı bir kripto para borsası. Gelişmiş altyapısı, güçlü güvenlik önlemleri ve kullanıcı dostu arayüzü sayesinde hem profesyonel traderlar hem de yeni başlayanlar için ideal bir platform sunduğunu söyleyebiliriz. Spot, vadeli işlemler, copy trading, staking ve launchpad gibi birçok farklı işlem ürünü destekleyen Bybit sunduğu kampanyalarla kullanıcılarına sadece işlem yapma değil, aynı zamanda kazanç elde etme fırsatı da tanıyor. Özellikle Türk kullanıcılarına özel oluşturulan Bybit Türkiye platformu yerel kampanyalar, Türkçe destek ve daha uygun işlem koşulları ile Türkiye pazarında büyük ilgi gördüğünü söyleyebiliriz. Dilerseniz etkinliğimize geçelim. Bybit Ethereum tutkunlar için nefes kesici bir fırsat sunuyor. yirmi iki Temmuz beş Ağustos tarihleri arasında gerçekleşen Ethereum ticaret yarışması hem spot hem de türev piyasalarda işlem yapan kullanıcıları ödüllendirmek için başlatıldı. Toplam doksan beş bin U S D T'lik dev ödül havuzuna sahip bu yarışmada yalnızca Ethereum alım satımı yaparak sıralamada yükselip sıfır nokta sıfır beş Ethereum'a kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Üstelik ödül kazanma şansı sadece en üst sıradakilerle sınırlı değil. Yarışma yirmi bininci sıraya kadar ulaşan geniş bir ödül dağılımı sunuyor. İlk yüze giren katılımcılar kişi başı yaklaşık iki yüz U S D T değerinde sıfır nokta sıfır beş Ethereum kazanırken yüz bir beş yüz arası elli U S D T, beş yüz bir bin arası yirmi U S D T, bin bir iki bin arası on U S D T ve devamında sırasıyla beş, iki, bir U S D T'lik çeşitli airdrop ödülleri sizi bekliyor. Ancak ödül kazanabilmek için minimum işlem hacmi şartları bulunuyor. İlk iki bin sıralama için en az bin U S D T, diğer kademeler için ise beş yüz, iki yüz ve yüz U S D T gibi alt sınırlar geçerli. Yarışmaya katılmak için yapmanız gereken tek şey K Y C seviye bir doğrulamasını tamamlanmış bir Bybit kullanıcısı olmak ve yarışma sayfası üzerinden kayıt yapmanız gerekiyor. Yani bu görmüş olduğunuz sayfadan arkadaşlar. Etkinlik yalnızca Unified Trading Account sistemiyle çalışıyor. Unified Trading Account'unuz yoksa sistem sizin için otomatik olarak bir tane oluşturuyor. Ayrıca yarışmaya alt hesaplarıyla katılmak da mümkün. Böylece farklı sub account'lar birbirinden fazla yarışmada aynı anda yer alabiliyor. Farklı işlem stratejilerini test edebiliyor ve ödül şansınızı da bu şekilde arttırmış olabiliyorsunuz. Katılımcı sayısı şimdiden yirmi bini aşmış durumda ve işlem hacmi yüz milyon doları geçti bile. Yarışma boyunca sıralamanız beş dakikada bir güncelleniyor. Böylece performansınızı anlık takip edebiliyorsunuz. Tüm ödüller etkinlik bitiminden sonra altı yirmi Ağustos tarihleri arasında dağıtılacak. Unutmadan belirtelim. Piyasa yapıcılar, kurumsal ve profesyonel kullanıcılar Etkinliğe dahil değildir. Ayrıca derivatives işlemleri belirli ülkelerde kısıtlı ve Avrupa ekonomik alanındaki kullanıcılar bu yarışmaya katılamıyor. Eğer Ethereum işlemleriyle ödül kazanmak ve işlem stratejilerinizi ödüle dönüşmek istiyorsanız bu yarışmanın size göre olduğunu söyleyebilirim. Hemen kaydolarak Ethereum işlem hacminizi arttırın ve sıralamada yükselerek siz de bu ödül pastasından payınızı alma şansına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bu ve buna benzer birçok etkinlik için Bybit'i X hesaplarınızdan takip ederek gelişmelerden, güncellemelerden ve etkinliklerden haberdar olma şansına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını belirtmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.